Selam arkadaşlar. Şimdi sizinle şu biskolatanın yeni çıkan şu minik boylarını deneyeceğiz. Çok minicik. Oradan küçük mü gözüküyor? Bakar mısınız? Elim kadar yani. Elim kadar bakar mısınız?
Arkadaşlar benim taşım var. Şimdi ben bunu uçuracağım.
Bakar mısınız? Bu kadarcık. Elimin yarısı yani. Hemen şöyle koyayım. Aa, sizi koyamıyorum. Ne yapacaksınız? İzleyemeyecek misiniz? İzleyemeyecek. Aa, neyse şöyle tutayım size. Evet. Açıyoruz. Bir dakika, birazcık daha tutayım. Bir dakika, ben hemen sabitleyip geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, sabitledim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim taşım var ama bak yapacağım.
<laughs> Şimdi şey düştü.
Eylül'ün yumurtalarını çal.
Çok minik.
Eylül'ün yumurtalarını çal.
Kameradan biraz büyük gözüküyor ama aslında minicik arkadaşlar.
Ya.
Kameradan büyük gözüküyor ama minicik. Bu arada haberiniz varsa burada, burada bir yerde yani Vip Gross diye bir market yandı arkadaşlar.
Ya. Yumurtalarını çalalım. Aa, yumurta. Ne bu?
Yani orada bir yangın çıkmış. Öyle diyorlar. E, şimdi az önce haberlere baktım. O New Gross yangınına falan baktım da. Yani bu yalan değilmiş.
Aa, orada yangın yanmış.
Gerçekten de yangın çıkmış orada yani. Gerçekten yangın çıkmış. Yangın anını falan izledim. Çok kötü bir yangın çıkıyor. En azından hiç kimse yaralanmamış, yaralanmamış, durumu kötü olan, durumu tehlikede olan falan biri yokmuş. Ölen falan biri de yok. Allah korusun. Ee, şu an geçen biz tam önünden geçtik oranın. Önünden geçtik ve yan tarafındaki bütün erzaklar böyle kum yığını olur ya. Kum yığını gibi oradaki bütün erzaklar şöyle kum yığını gibi duruyordu.
Buraya.
Yiyecekler, peçete şeyleri, selpaklar falan, ıslak mendil,
Hey, oraya saklıyor bak, buraya koyuyor.
işte deterjan, oyuncak, hepsi. İçerideki bütün her şey o kenara kum yığını gibi toplanmış.
Şimdi buraya koydum.
Bütün hepsi.
Allah'ım ya, bu ne için?
Bütün erzaklar.
Hem buraya koyuyor hem de buraya.
Yani şu an içeri girsek içerisi bomboş gözükür ve simsiyahtır. Yani bence öyle düşünüyorum.
Hadi şimdi yumurta.
Yangın yandı sonuçta ama hiç kimseye bir şey olmamış.
Yumurtaları çoğal.
En azından hiç kimseye bir şey olmamış arkadaşlar. Şimdi bir de cenaze oldu burada. O da üstümüze geldi. Yangın üstünde.
Benim sana çocuğum.
Yangın üstüne bir de cenaze.
Be.
Bir akrabamız vefat etti.
Yumurtalarını çaldın.
elli yaş, ellili yaşlarda. Kadın. Kendisi kadın, ellili yaşlarda.
Yardım et.
Neyse. <laughs> Aa, biz konuyu iyice durumlara getirdik.
Yumurtalarını çal.
Yani isterseniz Kocaeli gündem yapacağız yani. Birazcık daha abartırsak yani artık Kocaeli gündem oluruz. Neyse biz geri dönelim. Açtım. Böyle. Hmm, Bir tane alıyorum. Aa, yıldız şeklindeymiş. Çok tatlı. Bir dakika şunu şöyle koyayım. Isırıyoruz. Isırarak yiyeceğim. Hmm. Hmm. Çok dökülen bir şey.
Şimdi pişmiş.
Hmm. İçinde ne var bakın. Altında bir de beyaz krema var da şurası <gasps> üzerindeki çikolata düştü. Beyaz da var aslında.
Hangisi oluyor arkadaşlar?
Bye bye.